6 Şubat depremleri 11 ili, 4 il, 2 ilçeyi etkiledi. Malatya'da en çok etkilenen illerden birisi üniversitemizde etkilendi. Üniversitemizde 20 binamız ağır hasar aldı bu 6 Şubat depremlerinden. 6500'e yakın çalışan akademik ve idari personelimiz var. Bunların da yaklaşık 4-4,5'ta birinin evi ağır hasarlıydı. İlk etapta ilk birkaç gün hemen hızlıca sıcak bir oda, çorba ve temel ihtiyaçları görecek bir barınma alanına ihtiyaç var. Bir sandalye yetiyordu ilk 2-3 gün. Ama arkasından insanları barındıracağımız çadıra, konteynera ve arkasından da mümkünse kalıcı barınma alanlarına ihtiyacımız vardı. İhtiyaç oradan çıktı. Yani bu büyük depremin arkasından mutlaka barınacak, geçici ve arkasından kalıcı yerlere ihtiyacımız vardı. Biz tabii üniversite olduğumuz için üniversitenin bir bilimsel aklı, öngörüsü var, birikimi var. Çok farklı alanlarda insan kaynağı var. Kriz merkezi oluşturarak acil organizasyonumuzu yaptık. Ertesi gün de hocalarımızla bir araya gelerek acaba nasıl barınma çözümleri üretebiliriz? Onu konuştuk. Hemen birkaç gün içerisinde de peyzaj mimarlığı bölüm başkanımız ve hocalarımızla bir toplantı yaptı. Bir senato toplantısı arkasından bir toplantı yaptım ve hemen biz üniversite olarak kaynaklarımızı verimli kullanmak için barınma alanlarını ekolojik vasıfta oluşturmak için hazırlıklara başladık. Ben hocalarımızdan ekolojik bir çözüm planlamalarını istedim. Üniversitemizde kalıcı en az 500 konuttan oluşan ekolojik bir yerleşkeyi planladık. Önce fikir, bir ay içerisinde de bir kitapçık hazırlayarak bu içinde bulunduğumuz vagon evlerin olduğu bölgeyi 500 konutluk ekolojik bir yerleşke olarak planladık ve onun hocalarımız kitapçığını hazırladılar. Ben de bir ön söz yazdım.
Müteaddit sunumlar oldu, birkaç kez sunum yaptılar hocalarımız. Üzerinde tartışmalar yaptık ve kitapçık son haline geldi.
Buradaki yerel yönetimlerle görüşmelerimiz oldu. İşte en son Sayın Rektörümüzle bir görüşmemiz oldu ve hani nasıl bir destek bulunabiliriz görüşmelerimizin sonucunda kendilerinin bir ekolojik kent şeklinde bir fikirlerinin olduğunu, buraya en azından hani bir barınak sorununun çözülmesi adına neler yapabiliriz diye düşündük ve malumunuz hem Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları hem rektörlük hem de Arçelik'in işbirliğiyle özellikle atıl vaziyetteki vagonları değerlendirme düşüncesi ortaya çıktı.
Bu talep geldiği zaman ben Genel Müdürümüz Ufuk Yalçın'la, Sayın Ufuk Yalçın'la bu konuyu konuştum. O da etkilendi. Zaten biz hurda vagonları yasa gereği kanunen makine kimyaya vermek zorundayız. Bu bizim görevimiz. Ancak işte onları biz öncelik verdik. Onları topladık, Malatya'ya getirdik.
En temel zorluk, karşımıza çıkan en temel zorluk finansman. Çünkü her şeyin bir bedeli var. Her şeyin bir finansman ihtiyacı var. En önemli zorluğumuz birinci sırada finansman. İkinci sırada uygulanabilirlik. Yani biz hem ekolojik olmasını istiyoruz, hem hızlı olmasını istiyoruz, hem de kalıcı olmasını istiyoruz. Yani uzun yıllar üniversitemizde akademik ve idari personelimiz ve öğrencilerimizin hizmetinde olmasını istiyoruz. Bunların hepsini bir arada yapmanız zorluk derecesini artırıyor. Yani sadece birini seçseniz bir basamak zorluk olacakken bu saydığım özellikleri ekledikçe zorluk derecesi artıyor ve uygulanabilirliği, yapılabilirliği giderek zorlaşıyor.
Ne olursa olsun bir ev büyüklüğünde değil. Tabii ki konteynerlerden çok daha büyük, çok daha ferah. Ancak yeri metrekare iyi kullanmamız lazımdı. O bakımdan buna çok dikkat ettik. Boş alan bulmamaya çalıştık. Ve Koç Holding'in bünyesindeki diğer şirketlerin de katkıları oldu. Bütün beyaz eşyası tam o vagonlarda. İşte klimasından televizyonuna kadar yine yatma için imkanlar tanındık rahat bir ortamda. Aile ortamı sunmaya çalıştık. Ailecek burada olsunlar. Dediğim gibi mutlu olmaları bizim için çok önemliydi.
Geri dönüşüm ve sürdürülebilirlik zaten Arçelik ve Beko markalarının kendi stratejilerinde yer alan bir asetti. Vagonların da dönüşümünün sağlanması sürecinde birçok ekip çok ciddi emek harcadı.
Bizde amortisman bedeli var. Amortisman bedeli belli bir limitin altına düştükten sonra artık bakım onarım gerektirmeyecek şekilde feasible olmayan vagonları hurdaya veriyoruz.
Ve itinayla hurda vagonların içinden biz hurdaların en iyisini seçmeye çalıştık. Onları, çünkü hurda vagonları yola gelmesi de çok mümkün değil. Seyir sefere de engel çünkü trafik açısından, tren trafiği açısından. Onların trafiğe etkili, yatkın olanları seçtik, buraya getirdik. O da yaklaşık bütün Türkiye'nin bir yandan topladık. Bir ay gibi bir zaman aldı.
Kullandığımız her malzeme açıkçası bazıları özellikle saçlar olsun fabrikalarımızdan alındı. Oradaki mavi yakalı arkadaşlarımız gönüllü olarak gece vardiyalarında bunları monte etti. Orada izolasyon çok önemli. Ona çok önem verdik. Yağmura, kara, soğuğa, sıcağa karşı çok duyarlı malzemelerle yapmaya çalıştık. Ve bu dediğim gibi bu ürünler aslında hurdaydı. Devlet Demiryolları'nın da desteğiyle, Milli Savunma Bakanlığımızın da desteğiyle bu hurdaları alıp işte burada halkımızın, sağlık çalışanlarımızın hizmetine sunduk.
Tabii de depremden sonra Malatya'nın ve bölgenin acılı durumunda çok ciddi bir tören yapmadık. Duyurmadık aslında biz bunu o zaman. Sadece bir kurdele kestik. Çok ciddi bir tören yapmadık o matem havasıyla. Buna rağmen bütün Türkiye'de duyuldu tabii. Güzel şeyler, kötü şeyler de öyle çabuk duyuluyor.
Biz çalışmalarımıza Mart ayında başladık. Öncelikle Ankara'dan bir adet numune vagonu İstanbul'daki atölyemize getirdik ama vagon büyük olduğu için ne yazık ki atölyeye sokamadık. Dışarıda vagonu ölçerek 3 boyutlu modellemesini çıkarttık. Yapılacak işleri planladık. Yaklaşık 1 ay, 1,5 aylık bir tasarım sürecinin ardından Nisan ortasında üretime başladık, hazırlık çalışmalarına. 18 Haziran'a kadar da bu üretim çalışmalarımız İstanbul'da atölyemizde sürdü. Biz ne yaptık bu süreçte? Vagonların kaplamasını yapacağımız paslanmaz çelik plakaları hazırlığını yaptık. Yaklaşık 10.000 adet plakayı el işlemesini yaptık bu süreçte. Bunların altına karkas artı cam yününü de organize ettik. 18 Haziran'da sahaya geldik.
Vagonlarımız Battalgazi İstasyonu'nda inanın değişen sayılarla beraber yüzlerce insanın, Arçelik çalışanlarının, Arçelik gönüllülerinin ya da Arçelik taşeronlarının desteğiyle Battalgazi İstasyonu'nda tamamen özellikle vagonların tekerleri ve alt gereksiz, yani üniversitemiz için gerekli olmayan aksamların kesilmesiyle ve orada yalıtım süreçlerinin tamamlanmasıyla oradaki serüveni tamamlanıp üniversitemize nakledildi.
Ardından bir çelik karkasla kapladık. Pencere ve kapı yerlerini kestik. Cam yününü koyup üzerine de paslanmaz çelik saclarımızla kapladık. Bu tempoyla biz günde 4 adet vagon çıkartabildik.
Önemli olan kaliteli hurda kısmını zaten gene makine kimya endüstrisine teslim ettik.
Onlar hangi kısmıydı? Tekerlek, boden kısmı, önemli çelikler. Bunlar da oraya verecektik kanun gereği, oraya vermek zorundayız. Ancak o kaliteli hurda dediğimiz savunma sanayinde kullanılan hurdaları teslim ettik. Tabii ki savunma sanayi çok önemli. Kendi topumuzu, tüfeğimizi, mermimizi yapıyoruz. Orada vatan için ölmek çok çok önemli. Ama burada da vatan için yaşamanın bir örneğini yaptık. Bir projeyle. Vatan için yaşamanın bir örneği yaptık. Onun için geri dönüşüm değil, ileri dönüşüm projesi diyorum ben. Müthiş bir inovasyon projesi diye düşünüyorum.
Çalışma şartları yazın Malatya'da zordu. 40 küsür derece, 45 derece hava sıcaklıklarından dolayı ekiplerimizi akşam saat 7'den sabah saat 3'e kadar çalıştırdık.
3 tane büyük devlet kurumu var. Bir tane özel sektör var, Koç grubu. 4 büyük kurumun işbirliğiyle, 4 büyük kurumun güçlü iletişimi ve çalışmasıyla bu proje hayata geçti.
Gördüğünüz gibi vagonların üzerindeki levhalar bizim normalde atık olarak değerlendiremeyeceğimiz aslında parçalardı. Onları burada kullanmış olduk. İçerideki pek çok ürün, mesela ahşap dolaplarımız geri dönüştürülmüş malzemeden yapılmış durumda. Bence çok büyük katkısı olacak. Kasım'ın 15'indeyiz. Üzerimizde hiçbir şey yok. Terliyoruz şu an <laughs> dışarıda. Güneş var. O yüzden dediğinizde çok haklısınız. İnşallah bizim de bu küresel ısınmayı durdurmaya bir nebze olsun buradan katkımız olacak.
Mümkün mertebe biz yani hem geri dönüşüm malzemelerini kullanmaya çalıştık. Elimizdeki atıl malzemeleri. Dolayısıyla yani çevreye de aslında bir bakıma katkı sağlamış olduk. Yani malzemeler en azından çöpe gitmemiş oldu. Hurda malzemeleri değerlendirmiş olduk. İşte ekolojik adı üstünde bütün malzemelerimizi biz bu tür atık malzemelerden kullanmaya çalıştık. Burada tabii Ar-Ge'miz de burada her türlü desteği sağladı. Hem ilgili malzemeler, ne tür malzemeler kullanılabilir? Bunlar geri dönüşüme uygun malzemeler mümkün mertebe kullanmaya çalıştık ve minimal bir alan yaratmaya çalıştığımız için Ar-Ge'miz orada da devreye girdi. Bütün ölçüleri ona göre aldılar. Yani yaşam alanlarını en iyi şekilde kullanabilmek için ve üretimi buna göre gerçekleştirildi. Yani hazır bir şeyi alıp burada yapmamış olduk. Tamamıyla hem Ar-Ge hem üniversitemizin her türlü bölümlerinin desteğiyle böyle bir alan ortaya çıkarmış olduk.
Geleceğe bırakacağımız en güzel miras, en iyi miras. Dolayısıyla bu çalışmamız aslında geleceğe yönelik bir çalışma. Bugünümüzü çözüm üretip kurtarmak ama daha önemlisi geleceğe taşımak.
Ekolojik bir kent olacak burası. O amaçla başladı. Kendi kendine yeten, kendi enerjisini, kendi gıdasını zaman içinde üretebilen hale gelecek. İnşallah gerçekten tüm dünyaya örnek olacak bir çalışma. Bence birkaç yıl sürekli izleyeceğiz. Sürdürülebilir bir proje. Yani bundan sonrasında yeterli alana kavuştuğumuzda dahi burada insanlar yaşamaya devam edecek. Üniversitenin kendi alanı artık burası. Kira ödüyor burada yaşayanlar. Minik tabii ki, çok cüzi, sembolik bir kira ama kalıcı olduğunu gösteriyor. Burada emek harcanacağını gösteriyor. Bence bambaşka şeyler olacak.
18 Haziran'da başlayan çalışmalarımız Ağustos sonunda 90. vagonu tamamlamamızla son buldu. Günde 4'er adet vagonda İnönü Üniversitesi'ndeki vagon sahasına göndermiştik. Eylül ayı başından itibaren de vagonların artık yaşanabilir hale getirilmesi çalışmasına başladık. 2 adet de paratonerimizi yerleştirip üniversiteye vagonlarımızı teslim ettik. Çevre düzenlemesi, elektrik ve su tesisatları, dış tesisatlar üniversite yönetimi tarafından gerçekleştirildi.
Yenilenen bazı ürünler de kullanıldı. Aslında konsepte uygun bir içerik oldu. Sağlık çalışanları ve profesörlerimiz, doktorlarımız için böyle bir proje gerçekten tarih yazdı diyebilirim. Umarım burada ekolojik bahçeleriyle daha da mutlu, güzel bir hayat sürerler ve görevlerini icra edebilirler. Hepsine sevgilerimi gönderiyorum. İyi ki varlar diyorum.
Seneye inşallah Allah kısmet ederse buraya geldiğimizde yemyeşil alanlarda işte domatesiyle, biberiyle artık buradaki sağlık çalışanlar neye uygun görüyorsa böyle bir tarım da olacak. O bakımdan çok mutluyuz ama bütünsel olarak bunu yapmamız lazım. Tüm halkımız olarak yapmamız lazım. Biz de bir nebze buna destek oluyorsak ne mutlu bizlere.
Allah bir daha böyle bir acı yaşatmasın. Ama şuradan da bunu öğrendik. Biz elimizde olan imkanları dönüştürebiliriz. Elimizde olan imkanları paylaşabiliriz. Elimizde olan imkanları bir araya getirirsek çok kayda değer şeyler çıkar. Buradan bir göçü engelledi hocam haklı olarak.
Tıp hocaları o dönemde tabii depremin başlangıcında hastane hizmetlerinin, sağlık hizmetlerinin aralıksız sürmesi, dolayısıyla tıp hocaları, doktorlarımızın, sağlık çalışanlarımızın burada gece gündüz 24 saat çalışması, hatta hem hastanede kalması, orada hem barınması hem çalışması bir arada onlara kalıcı ve ekolojik bir ortam sağlayarak sağlık hizmetlerinin aralıksız devam etmesi de önemli bir motivasyon kaynağı oldu bizim için. Buranın bütün bu süreçlerini, zorluklarını aşmada. Ama saydığım dört kurum ekolojik yerleşke projesine sahiplendi ve tam destek verdi. Böylece bu proje hayata geçti. Bugün artık yaşam burada başladı, sürüyor.